Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine sizinle beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu gömlek etek boyu nasıl kısaltılır? Bununla alakalı size bilgiler vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gömlek etek boyu tadilatımızda da bu şekilde sonuçlandırdık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. İlerleyen zamanlarda sizlere geri dönüşümle alakalı eski ürünlerimizi tekrar nasıl kullanılabilir hale getiririz, bununla alakalı da videolar paylaşacağım. Lütfen bizleri izlemeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın.